Amazon Nehri kıyılarında kapibara ailesinin uyanık üyeleri sürüyü gözetliyor. Yoğun bitki örtüsü ve bulanık sular bu dev kemirgenler için birçok tehlike barındırıyor. Yetişkinler nöbet tutarken yavrular besleniyor. Çim yemeye bir haftalıkken başlayabilseler de ilk on altı hafta boyunca süt içiyorlar. Gruptaki herhangi bir annenin sütünü emebilir ve bunu ayırt etmeden yaparlar. Bu yaşam huzurlu görünebilir ancak Amazon'da birçok yırtıcı bulunur. Ve bu tombul kapibaralar favori avlar arasındadır. Minik yavrular oldukça savunmasızdır ve herkesin sürekli tetikte olması gerekir. Herhangi bir dikkatsizlik felaketle sonuçlanabilir.